Cerrahi başarıyı etkileyen bir takım faktörler Vefa. Yani bunlardan istersen biraz bahsedelim.
Bəli.
En önemlisi, <clears throat> bence en önemlisi e, uygun cerrahi hastanın seçilmesi. Yani doğru hastanın ameliyat edilmesi.
Bəli.
Tıpta hastalık yok, hasta var. Bu kelimeyi, bu cümleyi çok kullanıyorum biliyorsun.
Bəli.
Ee, yani bel yırtık bir hastalık sonuç itibariyle ama bel yırtıkta e, belirli kriterlere göre ancak ameliyat hastasını seçmemiz lazım.
Hı-hı. Bəli. Aha.
Doğru hastayı seçtiğin zaman cerrahi başarın otomatikman artıyor. Olabildiğince biz de İnka'da e, cerrahiden uzak kalmaya çalışıyoruz. Olabildiğince konservatif yöntemleri tercih etmeye çalışıyoruz.
Aha.
Ben sonuçta bir nörocerrahım.
Bəli.
Ben cerrahi yapma eğitimi almış bir cerrahım ve bütün yenilikleri de yurt dışından sürekli takip etmeye çalışan bir cerrahım ve e, kendi merkezimizde bunları uyguluyoruz. Ama bilinen en e, minimal invazif, en iyi cerrahi eğer doğru bir hastaya biz yapmazsak o hastanın memnun olma şansı yoktur o ameliyattan.
Hı-hı. Bəli.
Bu en önemli kriter bu aslına bakarsan. Ama yüzde onluk bir grup var ki bel yırtıklarında ne yaparsanız yapın, ilaç tedavisi, fizik tedavi, girişimsel ağrı tedavileri, istirahat, ne yaparsanız yapın bu hasta gruplarında mutlaka ameliyat etmeniz gerekir.
Bəli.
En önemli kriter işte bu. Kimdir bu hasta grupları? Özellikle e, öncesinde bu tedavilerden, yani bu bahsettiğimiz tedavilerden yanıt almamış hastalar. Ağrısı bir süredir bacağa doğru giden, bacakta özellikle keyleşmeleri, uyuşmaları, kuvvet kayıpları ortaya çıkmış olan hastalar.
Bəli.
Ee, bir takım mesane ve bağırsak problemleri ortaya çıkmış, gelişmiş hastalar. Bu hastalar yüzde onluk bir grubu teşkil eder. Burada da olabildiğince geç kalmadan hastaları mutlaka cerrahi yönlendirmek lazım. Neymiş? Birincisi önce uygun hastanın seçilmesi. İkincisi uygun yöntemin seçilmesi son derece önemli. Elinizde e, klasik bir e, diskektomi ameliyatı olmamalı. Yani bugün teknoloji, az önce konuştuk, çok fazla yöntem var. Biz de İstanbul Nörocerrahi Kliniği olarak bel yırtıklarında yaklaşık on beş tane farklı yöntemle hastaları cerrahi mualece e, sunabiliyoruz.
Bəli.
Burada önce uygun hastayı seçeceksiniz. Ondan sonra uygun e, cerrahi muhalece usulünü seçeceksiniz.
Aha.
Çünkü öyle yöntemler var ki, demin az önce bahsettim, üç milimetrelik kesilerle girip lazerle çözme şansınız var.
Bəli.
E, kilolu bir hastada e, farklı yöntemlerle, bugün birazcık bahsedeceğimiz özel ekartörlerle mikrodiskektomi yapma şansınız var. Bir grup hastada endoskopik yaklaşımı tercih edebilirsiniz. Özellikle patlamış fıtığı olan hastalarda gibi farklı yöntemler mutlaka elinizde olması lazım.
Aha.